Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Dünyası T R'den Ege ve bugün e, şey G T A beş kitabının kutu açılımını yapacağım. Bir beş gün önce D N R'dan sipariş etmiştim. Bu kitabı nasıl yapsak? Evet, içinde fatura falan var, onları zaten göstermeyeceğim yani. Herhalde işte burada Ready Games'in hmm, kitap, PlayStation üç falan filan yazıyor. G T A beş. Evet, arka tarafta işte şey anlatıyor. Bütün görevleri ve hmm, görevlerin haritalarını falan filan bütün yüzde yüz tamamlamak için gerekenler. Sonra arabaların şeyleri, hmm, ne ne denir? Arabaları gösteriyor. Sonra hobiler falan filan yüzde yüz bitirmek için gereken şeyler, işte bunlar toplanabilirler falan filan. Öyle yani. Şimdi içine bakalım biraz. İlk olarak böyle resim. Sonra burada işte bütün içinde olan içindekiler kısmı yani oyunun şeyleri falan filan, görevler, altmış dokuz tane görev, siz de biliyorsunuz. Sonra Strangers and Freaks dediğimiz işte şeyler, hmm, neydi? Yolda falan karşılaşacağım şeyler. Random Events da aynı şey. Sonra Hobbies and Pastimes, işte yapabileceğimiz öyle gezmek için ne bileyim yoga olur, paraşüt olur falan filan. The Miscellaneous diye bir şey var. Onlar da toplanabilirler. Ne bileyim mektup filan falan. Resim var. Burada oyunda işte çekiç falan filan var. Burada işte flying şey özellikleri nasıl artırabiliriz? Silahlar. Silahlar. Hmm, silahlar. Burada Trevor görüyoruz. <sighs> Yani kısacası polislerden kurtulma falan filan her şey var. Biraz ilerleyelim. Burada şey arabalar, uçaklar, her şey var burada. Evet, sonra buraları biraz geçelim. Çok fazla var oyundan biliyorsunuz. Burada prolog, yani ilk görev. Görevleri nasıl tamamlayabiliriz falan filan. Örneğin burada yüzde yüz tamamlamak için neler gerekliymiş. Ee, görevi altı buçuk dakikada bitirmen lazımmış. Ne bileyim gazolin şeyini ateş etmen lazımmış. altı adamı headshot götürmen lazımmış. yüzde yetmiş at- atış yüzdesiyle bitirmen lazımmış. Ee, görevler buraları geçelim. Bayağı görev var. Çünkü şu altta görüyorsunuz görevler, Strangers and Freaks'ler, um, randomlar. Bu da random. Bu da işte toplanabilirler. Neyse geçelim. Görevler. <sighs> Biraz fazla ilerledik.
Evet işte buralar randomlar, Strangers and Freaks'ler falan filan. Ha bu arada video uzun süredir gelmiyor. Neyse dur bir. <laughs> Ee, burada işte randomlar falan filan bayağı uzun yani. Video niye gelmiyor diyeceksiniz. Şey şu sıralar bayağı yoğunum. Herkes öyle zaten, çoğu kişi. Neyse işte böyle. Ee, sonra işte yani ondan dolayı videolar gelmiyor ama bunu aldım artık yüzde yüz bitirmek için. Böyle bir rehber gibi bir şey yapabilirim. Burada işte toplanabilirler şeyler hepsi var. Burada hmm, şey köprülerin altından falan filan geçme var. dört yüz kırk sayfaymış. Öyle yani bayağı uzun ama İngilizce. İsteyen de alabilir, alta yazarım nereden aldım. Diğerlerden aldım zaten. Oradan siz de isterseniz alabilirsiniz falan filan. Evet böyle ondan sonra arka tarafta resimler. Bu da son resim. Ee, ondan sonra en arkada işte tekrar böyle. Yani öyle bir rehber. Hmm, bu kadar işte. İsterseniz siz de şey yapabilirsiniz dediğim gibi. Bunun aynısının Limited Edition'ın da var. Onun da poster falan filan veriyor. Bunun içinde sadece görevler, yüzde yüz bitirmek için gerekenler var yani. Öyle işte, o zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bölümlere hazır olun. İyi günler.